<laughs>
Neredesin?
Buradayım. Ne kadar ufak tefeksin. Oysa büyük bir kaderin var.
Niye? Ne demek istiyorsun? Ne kaderi?
Yeteneğin Merlin. Sana bir sebeple bahşedildi.
Demek bir nedeni var.
Evet. Arthur Albion topraklarını birleştirecek geleceğin tek kralı.
Evet.
Ama arkadaşları ve hasımları yüzünden büyük tehlikelerle yüz yüze gelecek.
Bunun benimle ne ilgisi var?
Çok ilgisi var. Sen olmazsan Arthur asla başaramayacak. Sen olmazsan Albion diye bir yer olmayacak.
Hayır. Hayır, sen yanlış biliyorsun.
Doğru ya da yanlış diye bir şey yok. Sadece olan ve olmayan var.
Bak ciddiyim, onu öldürmek isteyen biri varsa öldürebilir. Hatta yardım bile ederim.
<laughs> Hiçbirimiz kaderimizi kendimiz seçemeyiz Merlin. Ve hiçbirimiz kaderden kaçamayız.
Hayır. Bu imkansız. Hayır, başka bir Arthur olmalı çünkü bu sersemin biri.
Belki de senin kaderin bu durumu değiştirmektir.
Aa, dur. Bekle. Dur, daha fazlasını bilmem gerek.